Hepinize merhaba arkadaşlar. E, Ben Mustafa. E, şimdi size bir tane Dİscord sunucusu paylaşacağım arkadaşlar. Bizim Dİscord sunucumuz bu. E, yeni Dİscord sunucumuz yani açıldı. Şu an buraya gelerek e, aktif kalarak eğlenebilirsiniz arkadaşlar. Böyle ne diyeyim. Yakında mesela yirmi level kasana kanal tanıtımı gibi şeyler de yapmayı düşünüyorum yani, öyle şeyler. Şimdiden gelip eğlenebilirsiniz. Şu anda e, altı yedi kişi falanız. Hemen size gelin ve eğlenelim hep beraber. O zaman haydi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa, yepyeni bir CraftRise Skywars videosuyla beraberiz arkadaşlar. Daha fazla bunun gibi bunun gibi videolar için bir like ve abone olursanız gerçekten çok ama çok mutlu olurum arkadaşlar. Ee, bugün çok konum yok yani, öylesine açtım videoyu. Konu bulamadım. Arkadaşlar şu an yani çok da konum yok çünkü daha yeniyim, pek konu şeyine kötüyüm yani, konu bulma şeyinde. Neyse, hemen biz bir ortaya gidelim. Arkadaşlar burada Dİscord sunucumuz açıldı. Dİscord sunucumuza gelerek aktif kalır, kalarak şey böyle eğlenebilirsiniz yani. Çok güzel şeyler getireceğiz Dİscord sunucumuza. Yani orada aktif kalabilirsiniz. Çok güzel şeyler olacak. Her şey güzel olacak beyler. Neyse. Onun haricinde pek bir diyeceğim bir şey yok. Şöyle şu iki kişiye biz bir rushlayalım. Abi dur bak. Bak tehlikeli insanlarla oynuyorsun. Enes. Enes öldü. Abi dur. Siz V S atın ya, beni bırakın. Ben şöyle yine güncellemeden dolayı biraz F P S düşüklüğü, düşüklüğü oluyor. Bunu düzelteceklerini umu-, umu-, umuyorum. Umuyorum arkadaşlar. Yani en yakın zamanda. Amin. Abi gel. Abi eh, evet. Çok kötü işler yapıyorum nedense ya. Şimdi sana biz bir gidelim bakalım. Selam ver. Puh. Farklı beraberiz. Ee, şöyle hemen bir gidelim. Arkadaşlar e, bu arada rastgele anahtarlarımı da vermeyi düşünüyorum. Önceki videoda dediğim gibi. Yani önceki videoya güzel bir like gelirse vereceğim demiştim. E, şöyle. Ya, aboneme göre iyi bir like geldi yani, aktifliğime göre bence.
Tabi biraz daha gelsin. Vereceğim. Vereceğim yani. Şöyle gelin. Heh. Abi ben Suriye abi. Abi ben Suriye diyorum. Uzak dur benden. Bak hala geliyor ya. Sen gel. Abi dur bak, anlaşabiliriz. Niye su koymadım bilmiyorum. Yürü. Abi dur. Dur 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 dur. Tamam bak ben ölmem kardeşim. Benim büyük şeylerim var. Siz gelin bakalım şimdi. Senin şu kılıcın var. Bir de benden hala kaçıyor musun sen ya? O kılıçla benden kaçıyor adam. Ne diyebilirim ki? Öl öl öl. Abi niye herkes küfür ediyor anlamadım ki. <laughs> Gelen geçen küfür ediyor ya. Ne yapma kardeşim, ölmeseydin. Enayi gibi ar- arkanda. Son partla beraberiz beyler. Bu partı çıkartmak zorundayız. Çıkartamazsak çok büyük şeyler oluyormuş. Ban yiyormuşuz. Öyle duydum. Neyse. Ban yemek, ben ban yemek istemiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle ortaya. Oh my god. Abi gel. Aa, o kadar oltam var. Oltanı atsaydım bari. Top. Top dedim de kusura bakma. Tabii beni duymuyorsun. Bak bana asla dalmaz. Bana dalmaman gerekirdi.
Tamam, geri geldim. Abi dur bak, ben gidiyorum. Ellemeyin beni. Adama vurulmadı yalnız, farkında mısınız? Lan ölsene. O kadar arkalamışım. Oğlum bu adam niye tutmadı şu he? Arkadaşlar çok kötü oynuyorum, farkındayım. Yemek, yeme. Yımık. Yımık lazım beyler. Pıftık lazım bize. Aa, Ramazan pidesi. Oruçluydum lan ben. Oğlum oruçluydum. Neyse. Abi neredesin? Son kaç kişiyiz? Üç kişiyiz ve biri tam tersinde burada. Abi siz ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Takım sandım lan bunları. Öldünüz mü lan ikiniz de? Easy win. Ve meğer bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay lan.